on beş Temmuz darbesini Sayın e, Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı kendisi ne dedi? A- Antalya'dan dön, dünürüm bana haber verdi. Rezalete bak. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı dünüründen haber alıyor.
Evet ya.
Ya kardeşim, Milli İstihbarat Teşkilatı sana bağlı değil mi? Genelkurmay İstihbarat, bütün kuvvet komutanlıkları istihbarat daireleri, Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki istihbarat bölümü, hepsi senin emrinde, sana, senin döneminde. Sen başbakansın. Ya sana haber bir tane gelmiyor. Dünür oradan telefon ediyor. Bak Tayyip Bey, e, darbe e, teşebbüsü var. Şimdi bunları bunları biz nereye koyacağız kardeşim? Böyle böyle bilmem ne yok.
Devletin düşmanı.
Laf kalabalığına getirip on beş Temmuz işte şöyle geldi filan. Geç onu. Onu geç. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonu kuruldu. E siz de o dönemde mecliste miydiniz hocam?
Bizden sonra kurdular. Biz öbür darbeleri araştırdık.
Ha, tamam, doğru, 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 haklısın. Meclis Araştırma Komisyonu bütün partilerin ittifakıyla çağırdılar. MİT müsteşarı gelsin. Hükümet göndermedi. Genelkurmay Başkanı gelsin. Hükümet göndermedi. İlgili kuvvet komutanlarını çağırdılar. Bilgilerine başvuracaklar. Hiçbiri katılmadı. Ya ne demek bu? Nasıl katılmıyorsun sen? Türkiye Büyük Millet Meclisi orası. Bütün partiler ortak e, bir, birleşmişler. Bir on beş Temmuz'la ilgili araştırma. Hepiniz siz de imza verdiniz. Ondan sonra süresi daha varken, bir aydan fazla süresi varken biliyorsunuz e, hemen kestiler, kapattılar işi. Ve orada daha vahim bir şey, işte kısaca hemen toparladılar vesaire ve soru sormalarını engellediler milletvekillerini. Yani muhalif milletvekillerini. Bunun üzerine bir metin çıktı. O metne özellikle Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri e, şerhler koydular. Yani oradaki değerlendirmeye katılmadıklarını ve bazı belgeleri de koyarak farklı bir değerlendirme yaptılar. Ya bu meclis iştüzüğü ortada. Bir araştırma önergesi verildi, bitti mi süresi? Hemen yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın birinci görevi o araştırma raporunu hemen e, meclisin e, matbaasına gönderip hemen çoğaltması ve milletvekillerine dağıtmasıdır. Beş sene geçti be. Bu nasıl Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı? Beş sene!
iki yüz elli bir tane şehidimizin olduğu, iki bin yedi yüz yetmiş dört tane vatandaşımızın yaralandığı, sümüklü böceğin yani arkasında Amerika'nın olduğu bir darbe teşebbüsünün raporunu yayınlamadınız be. Ne diyorsunuz be? Kahraman, ucuz kahramanlık edebiyatını bırakın. Orada ölen insanlar bizim insanlarımız. Sizin keyfinize göre ölmediler. Ve orada tabii başka şeyler de oldu. Yani ma- maalesef bir takım e, belki de bir kısmı Suriye'den gelenler IŞİD filan vaziyetinde orada bazı asker teslim olmuş askerlerimizin boğazlarını kestiler. Bunları yaşadık. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi bunları araştırmayacak da neyi araştıracak? Meclisi bomba, evet. Cumhuriyet tarihinde ilk defa oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalandı. Ve orada o akşam o bombaların altında her partiden, A K P'den de, C H P'den de, H D P'den de, her partiden milletvekilleri o meclisin çatısı altında birlikte oldular. Helal olsun onlara. Bu bir direniştir. Demokrasiye sahip çıkmadır. E şimdi kardeşim bunları yaşandı, bitti. Tamam abi, e, meydanlara yazıyoruz. on beş Temmuz destanı. Oldu canım. Peki kardeşim, Harp okulu öğrencilerine müebbet verdiniz. Harp okulu öğren- öğrenci ya. Öğrenci bu ne yapacak yani? Bu öğrencileri müebbete mahkum ettiniz. Ona o emri verenler bir kısmı zaten salıverildi. Bir kısmı da çok cüzi daha işte, e, cezalar aldı. Ya bu kadar usulsüzlük olur mu? Bu kadar çelişki olur mu? Ve siz şimdi ondan sonraki süreçte de bir e, FETÖ'cü avı başlattınız. İşinize gelmeyen FETÖ'cü. İşinize gelmeyen kim var? FETÖ'cü. Ondan önceki on beş Temmuz'dan önceki başlattığınız e, av şeyi neydi? Bunlar askeri vesayetçi. Bunlar darbeci. O zaman oydu. Azıcık bir şey ya yapmayın etmeyin dediğiniz vakit hemen iktidar ve iktidar çevresinden yaylım ateş, siz darbe istiyorsunuz, darbecisiniz filan de. Ya darbe isteyen filan yoktu. Gerçekleri söylemeye çalışan insanları orada darbeci diye yargıladınız. Onlarca vatansever e, generallerimizi, amirallerimizi, subaylarımızı rütbelerini söktünüz. Hayatlarını kararttınız. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne en büyük darbeyi vurdunuz.
Bir ara Deniz Kuvvetleri'nde o kadar operasyon ileri gitti ki, çünkü oraya da bu fetö alçakları iyice e, çökmüşlerdi. Hani işte o zaman hatırlıyoruz yazılan çizenleri. Ben asker değilim, bilmiyorum. Yani zora düştü e, Deniz Kuvvetleri. Şimdi dolayısıyla bütün bunları yaşadıktan sonra, bütün bunların gerçeği ortaya çıkmadıkça Şamil Tayyar. Şamil Tayyar kimdi? Şamil Tayyar benim de arkadaşım. İki dönem Gaziantep milletvekili yapmış gazeteci. Kendisinin ifadesi var. Ya, yarın diyor on beş Temmuz diyor gerçeğe aydınlatıl, aydınlanırsa bugün kahraman olanların çoğunun ihanet içinde olduğu görülecektir diyor. Bunu mealen böyle bir ifadesi var. Şimdi bu bir tane değil, iki tane değil. E şimdi kardeşim bir taraftan fetö ile mücadele ediyoruz diyorsun. Ama öbür tarafta e, fetö ile mücadele ediyoruz e, şeyi içerisinde bir sürü gariban insanı bankasıya para yatırmış, kira yatırmış, içeri aldım, perişan ettim. Beş ay, altı ay, bir sene içerilerde sürüklendirdim. Şimdi bu, geldiğimiz nokta şu. Beş sene geçmiş. Tamam kardeşim. Tekrar başa dönelim. Beş yıl önce bu topraklarda aynen sizin dediğinizi teyit ediyorum. Her daha önceki darbe ve darbe teşebbüslerinin arkasında olduğu gibi Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ve onun organizasyonları var. Nitekim bu bağlantılarda tekrar çıktı ortaya. Peki bu Amerika'nın kışkırttığı, organize etmeye çalıştığı bu darbe teşebbüsünün gerçekleri ve, ve neden, niçin, nasıl, daha öncesi ve sonrası ile ilgili niye kamuoyunun önüne gerçekten ciddi bir araştırmayla ortaya konulmuyor? Niye, ne oldu? Geçti beş sene, tamam. Bir çıkın söyleyin bakalım. Hangi şartlar Türkiye'yi on beş Temmuz'a getirdi? O on beş Temmuz'da Türk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bomba atan şerefsiz, adi, onun bunun çocukları. Bunlarla ilgili biz söyleyin bakalım bunlar kim yetiştirdi, kim terfi etti? Böyle bir şey var mı? Gencecik insanları öldürdünüz. Gittiniz orada e, polislerimizi şehit ettiniz. Gölbaşı'nda. Yani şimdi biz bunları yaşadık. E şimdi kardeşim bütün bunları yaşıyoruz. Sebebi ne? Kim bu altyapısını oluşturdu? Bu soruların cevabı yok. Şimdi çıkıyorsun efendim e, din kisvesi altında milleti sömürenlere prim yok. Sen veriyorsun bu primi. A K P Genel Başkanı sen veriyorsun sen. Senin partinden milletvekili ne diyor? Bana bir söyler misin Tayyip Erdoğan?
Bir söyle hemşerim. Adam ne diyor Düzce milletvekili? Cenab-ı Allah'ın bütün vasıflarının üzerinde toplamış Tayyip Erdoğan diyor. Ya Allah belanızı versin be. Allah bin türlü belanızı versin. Allah'ın bütün vasıflarını üzerinizde toplamış dediğiniz şey Allah diyorsunuz ya haşa.
Yok.
Bir başka il başkanınız çıkıyor, bir milletvekiliniz. Efendim diyor, bizim için diyor Tayyip Erdoğan e, şeydir, peygamberdir diyor. Bak bak. Yani şimdi bak.
Neyse bu yani darbe, darbeyle çok ilgisi yok bunun da.
Ay bir dakika hocam, bir dakika. Darbeyle ilgisi şöyle var. Sen A K P Genel Başkanı olarak dün A K P grubunda evvelsi gün, çarşamba günü din kisvesi altında milleti sömürenlere prim yok dediğim vakit ben sana bunları hatırlatırım. Kim bunlar? Bunlarla ilgili bir şey yaptın mı? Şimdi FETÖ'cülere gitti. İşte haberlerde görüyoruz çeşitli değerlendirmede. Filan e, e, grup Adalet Bakanlığı da öne geçti. Filan grup Sağlık Bakanlığı'nı ele geçirdi. Filan, kim bu filan gruplar? Hepsi tarikat, e, cemaat grupları. Peki yarın aynısı bu, bu senin şu anda himayene aldığın cemaat, işte bazı cemaatler, bazı dini gruplar aynı şekilde yine bunların çünkü hep dış bağlantıları var. Hepsinin arkasında İngiltere var. Hepsinin arkasında Amerika var. Özellikle İngiltere. Osmanlı'dan beri biliyorsunuz, siz daha iyi biliyorsunuz. Bu, bütün bu akımları, bölücü akımları olsun, e, dinci akımları hep e, İngiltere organizasyonlarıyla Osmanlı'nın çöküş döneminde de bunlar hep öndeydi.
O, o, o bir deyimdir. Ee, şöyle e, bir yerde bir tarikat varsa orada iki tane de İngiliz vardır diye söyler.
Evet, evet işte hocam. E şimdi bunları yaşadık. Geldik. Beş sene sonra şimdi kahramanlık nutukları atıyoruz. Efendim filan.
Tabii.
Orada da bir sürü sahtekarlık oldu.
Şimdi tabii bunun
Gazi diye ilan ettiklerinin birçoğu sonradan çıktı ki adam orada değil. O bir tane hani kamyon süren bir kad- kadın vardı, başörtülü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yemeğine davet edildi. Ee, şeyin e, efendim onur edildi, madalya takıldı, bilmem ne e, bacı filan diyerek. Sonra bir de maaş bağladılar. Sonradan baktılar ki hiç alakası yok. O kamyondaki görüntü bir gün sonra e, orada mahallenin e, fotoğraf çektirmiş filan. Şimdi bu, bunlar da ayrı. Yani oradaki rezaletler. Para topladınız bu milletten. Niye, niye para topladınız? on beş Temmuz şehitleri ve gazileri için para topladınız. Millet para yatırdı orada. Ne oldu o paralar? Niye ödemediniz?
Neden ödemiyorsunuz? O paraların üzerine çöktünüz be. Şimdi bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Yani şimdi bütün bunların o, o, olduğu bir ortamda biz şimdi e, işte bak ben bugün baktım işte e, e, saray medyası diyelim bilmem ne hepsi yazmışlar. on beş Temmuz kahraman işte askerin şeyine e, eline almışlar. E, tankın üstüne çıkmışlar filan. Tamam, milletin şeyi e, ne saygı duyuyorum. Çok da doğru yapmıştır millet. Ama milletin bu fedakarlıkları, yani merminin üzerine gitmiştir millet. Bunu kabul edin.
Tabii tankın yatmış vatandaş yani.
Abi ama ama kardeşim peki neden niçin oraya oraya kadar geldi iş?
İş oraya gelmeden e, iktidarın ve ülkeyi yönetenlerin e, gerekli tedbirleri almaları, proaktif davranmaları, karşı tar- taraftaki darbecilerden daha önde olmaları ve onları e, birincisi o tür yerlerde barındırmamaları, ikincisi barınanlar varsa da gereğini yaparak onları orada etkisiz hale getirmeleri gerekiyordu daha darbeye girmeden ev- evvel. Yani gelip de Genelkurmay Başkanı'nın odasına girene kadar beklemez e, bir devlet.